Onlara kan kusturacağız, kan! Bu gece dinlenip şafakla hücuma geçeceğiz.
Kazanacak mıyız yoksa hepimiz toptan mahvolup gidecek miyiz? Hiç tanımadığınız insanlar için kendinizi tehlikeye atmanızı anlayamıyorum. Kocam da aynıydı. Güneşin oğlunun zulmüne dayanamadı, isyan etti. Öldürdüler. Onun ve onun gibilerin intikamı alınacak mı?
Haksızlık ve zulüm nerede olursa olsun aynıdır. Zalimler de aynıdır. Ben zalimlerle savaşmayı amaç edinmişim. Onun için zulüm görenleri tanımış olmam önemli değil.
Ölebilirsiniz. Yarın akşam biz sizin için ağlayabiliriz.
Ölüm nereden ve nasıl gelirse gelsin, bizi yatakta yakalamasın razıyız. Yatakta ölürsem üzülürüm ben. Erkeğe erkekçe ölmek yakışır.
Yaşamanızı isterdim. Çok uzun yıllar yaşamanızı. Bunun için dua edeceğim.
Güneşin oğlu yabancıyı öldürürse şapkası benim.
Tabancayı da ben alırım, kimseye vermem.
Tüfeği de bana düşer.
Mermileri paylaşırız. Ata da üçümüz bineriz.
Hı?
Sabahla birlikte hücuma geçerler mi dersin?
Belli olmaz.
Atlardan inip çevreyi saralım. Yabancı ölmeden kimseyi susturamayız. Çıbanın başı yabancıdır. Asıl inatçı dul kadının kafasını koparmalı.
Hepsinin, bütün soyguncuların dili kesilmeli.
Çiftliği dört bir yandan sarın.
Etrafınızı saracaklar. Gözünüzü kırpmadan karşınızdakine kurşun sıkmak zorundasınız. Acırsanız, tereddüt ederseniz acısını siz çekersiniz. Arabacı, sen arka kısmı koruyacaksın. Yanına kirazı al, karını da al, dertleşirsiniz.
Hadi bakalım, sizler bu tarafa. Analık, siz de gariplen bu tarafa.
Kara bıçak, çolak, sarın etrafı.
Korkuyorum. Acaba bizim için son gün mü?
Korkma. Yıllardır korku içinde yaşadık. Her gün ölmektense bir gün ölmek iyidir.
Kazanacak mıyız yoksa yenecekler mi bizi?
Mücadele içinde yenilmek, yenilmek sayılmaz.
Hatasını kabul edip dövüşmekten vazgeçeni, pişman olanı affedeceğim. Seslen.
Hainler ve bozguncular beni dinlesin. Güneşin oğlu pişmanlık duyanları affedecek, kılına bile dokunmayacak. Yabancıya ve inatçı dul kadına inanmayın. Güneşin oğluna dönün ve af dileyin. Bizimle baş edemezsiniz. Sonunuz ölümdür. Teslim olun ya da af dileyin. 10'a kadar sayacağım. Teslim olmayanı, af dilemeyeni bekleyen ölümdür. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10!
At silahını! Yürü! Hadi!
Namussuz yabancı beni vurdu. Kurşun kolumda. Arkadaşları geri çek.
Seni yaşatmayacağım yabancı!
Karşı gelmenin cezasını hayatınla ödeyeceksin delikanlı.
Yapmayın, acıyın ona! Benim hayatımı mahvettiniz, onu bağışlayın!
Bana karşı gelen hiç kimseye acımam ben ve cezası ölümdür.
Bağışlayın ne olur!
Senin acı akıbetin hepsine ders olsun. Güneşoğlu'na karşı gelmenin ne demek olduğunu anlasınlar.
Şerefli bir ölü şerefsiz bir can iyidir.
Şerefli ölü. Arkadaşlar, şerefli ölüye bakın. Ya sen, sen de aynı fikirde misin? Sen de şerefli bir ölü mü olmak istersin, yoksa cilveli bir ölü mü?